Sevgili dostlar, bugün yirmi dokuz Mayıs iki bin yirmi Cuma. Hepinize merhaba. YouTube videolarımın ikincisiyle karşınızdayım. İlk videoma göstermiş olduğunuz ilgiden dolayı hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Umarım bu videomu da beğenir, desteklersiniz. Bu seferki konumuz swap mı, I M F mi? Bizi ne kurtarır? İlk videoyu on dokuz Mayıs günü yayınlamıştım. Ne değişti o günden beri hayatımızda? Hemen hiçbir şey. Sadece ertesi gün yani yirmi Mayıs'ta Katar'dan swap haberi geldi. Hatırlarsanız o videoda bizimle swap yapması muhtemel ülkeler arasında saymıştım Katar'ı. Ve demiştim ki normal şartlarda kimse bizimle swap yapmaz. Şayet ki işin içine siyaset ya da herhangi bir ticari çıkar ilişkisi girmiyorsa. Katar siyaseten bu aralar birazcık sıkıntılı. Zira bir süredir başı Birleşik Arap Emirlikleri, Bahreyn, Suudi Arabistan ve diğer Körfez ülkeleriyle dertte. Onların yanında biz varız. Hatta orada askeri bir üssümüz de bulunuyor. Ekonomik açıdan ise Katar'ın Türkiye'de bir dizi yatırımı var. Şimdi de deniyor ki kapatılan eski Atatürk Havalimanı arazisiyle ilgileniyorlar. Orayı inşaat alanı olarak istiyorlar. Bilemeyiz. Şimdilik bu bir dedikodu. Katar swap'ı ile ilgili o günden bugüne kadar birçok yorum yapıldı ki bunların hepsi doğru. Ama bazı ayrıntılara hiç değinilmedi. Müsaade ederseniz ben değineyim o ayrıntılara. Merkez Bankamızın açıklamasında yer alan bilgiye göre bu swap işlemi her iki ülkenin lokal para birimlerinden üzerinden yapılacak ve iki ülkenin arasındaki ticaretin arttırılıp kuvvetlendirilmesi amaçlanacaktı. Çok güzel. Demek ki biz Katar ile yerli paralar üzerinden ticaret yapabiliyoruz. Ama neden o zaman kendilerinden almış olduğumuz sıvılaştırılmış doğalgazın parasını hep dolar üzerinden ödüyoruz? Peki ama Katar'ın bizimle riyal üzerinden swap yapmasının arkasındaki motivasyon ne? Çok değerli bir piyasa profesyonelinin söylediği gibi bu bir hatır swap'ı da o yüzden. Ticaret ile uğraşanlar bilirler. Hatır çekleri vardır. Aynı mantık burada da geçerli. Katar'ın bunu yapmaya ne isteği, ne ihtiyacı, ne de arzusu var. Ama yine de yapıyor. Gelin bir de swap'ın içeriğine bakalım. Merkez Bankamızın açıkladığı üzere Katar ile yapılan swap limiti beş milyar dolar seviyesinden on beş milyar dolar karşılığı seviyeye çıkartılmıştır. Yani Katar bize on beş milyar dolar karşılığı riyal verecek ya da verdi. Biz de karşılığında onlara aynı miktara gelen Türk lirası verdik. Öyle mi? Gelin burada bir hesap yapalım. Sevgili dostlar, isterseniz söyleyeceğim rakamları Katar Merkez Bankası'nın internet sitesinden de girip kontrol edebilirsiniz. Merkez bankalarının dolaşımdaki kağıt ve demir paraları toplamına bankalardaki vadesiz mevduatı eklerseniz dar kapsamlı para arzı ortaya çıkar ve bu M bir rakamı ile gösterilir. Bu rakam Katar'da Mart ayı itibariyle otuz sekiz buçuk milyar dolar karşılığı riyalmiş. Biz ne kadar swap yapmıştık? on beş milyar dolar karşılığı riyal. Yani basit para arzının kabaca yüzde kırkını bize verdiler. Biz de onlara T L verdik. Öyle mi?
Biz şimdi bunu yemiş mi oluyoruz? O kadar küçük bir ekonomide yer yerinden oynar, o kadar yerel paranın bir anda sistemi terk etmesinden dolayı. Peki nasıl oluyor? Şöyle oluyor. T C Merkez Bankası, Katar Merkez Bankası nezdinde bir riyal hesabı açıyor. Katar da burada bizim Merkez Bankamız nezdinde bir T L hesabı açıyor. Swap'a konu para değişimleri riyal için hesaptan hesaba, T L için hesaptan hesaba oluyor. Ne riyal Katar'ı terk ediyor ne de T L Türkiye'yi. Tamamen göz boyama. Ama bu tür işlemler var olan işlemler. Burada yalan dolan yok. Siz bu swap işlemini muhasebe kaydıyla bilançonuza ekliyorsunuz ve bilançonuz büyüyor. Özellikle rezervler kalemi. Ama asla ve asla gerçek bir rezerv artışı değil. Zaten biz riyali alıp ne yapacağız? Onu mu swaplayacağız? Yapabiliyor olsak T L'yi swaplarız. Sorun vermek istediğimiz para biriminde değil ki, kredibilitemizde. O yüzden Katar gibi ekonomisi bizden dört kat küçük, üç milyonluk bir ülkeyle swap yapıyoruz. Diyebilirsiniz ki iyi ama dolar T L geriliyor. Sevgili dostlar, on beş Mayıs tarihinden bugüne kadar Türkiye dört günlük ve beş günlük iki tatil yaptı. Bir defa Avrupa piyasaları, bir de bir defa da Amerikan piyasaları kapalıydı. Topu topu iki üç iş günü açıktı piyasalar. Ve ne hikmetse piyasalar hep kapalıyken düştü bu kur. Garip değil mi? Neyse. Burada Merkez Bankası'nın swap konusunda eleştirenler genelde Merkez Bankası'nın bu işlemleri sadece bilançosunun aktifinde gösterdiğini, aynı zamanda pasifte de göstermesi gerektiği üzerinde belirtiyorlar ki bu doğru bir eleştiri. Ama Merkez Bankası bunu yapmıyor. Onun bu yaptığını ticari bankalar yapamaz mesela. Zira muhasebede böyle bir şey yok. Aktife bir şey yazıyorsanız karşılığında pasife de bir şey yazmak zorundasınız. Uluslararası muhasebe standartlarına aykırı bir şey bu. Hadi bunu da boş verelim. Şimdi bu paralar sadece aktifte görünüp rezervleri şişik gösteriyorsa vadesi geldiğinde de rezervlerde dramatik bir şekilde düşüşler görünecektir. Tabii bu yapılan swapları yenileyemezsek. Bu noktada, yani rezervler noktasında ufak bir açıklama yapmak istiyorum. Hep duyuyorsunuz net rezerv, brüt rezerv diye. Ve yine son günlerde Merkez Bankası'nın net rezervlerinin eksi olduğu yorumları yapılıyor ki bu da çok doğru. Brüt rezervler altın dahil potansiyel olarak kullanabileceğimiz bütün değerleri ifade eder. Net rezerv ise altını bir kenarda tutarsak swap ve zorunlu karşılıklar, kısa vadeli borçlar ki bunlar zaten sizin değil, bu tür değerleri ifade eder. Merkez Bankası diyor ki net rezervler o kadar önemli değildir. Brüt rezervler daha önemlidir. Öyle mi? Şöyle bir örnekle açıklamaya çalışayım size o zaman. Diyelim ki beş yüz T L borcunuz var ve cebinizde hiç para yok. Veyahut da ikinci bir opsiyon olarak bin beş yüz T L borcunuz var ve cebinizde bin lira var. Her iki durumda da nette beş yüz lira borçlusunuz. Birinci opsiyonda Alacaklarınızdan bir veya birkaçı e, alacağını tahsil etmeye kalkarsa iflas edersiniz. İkinci durumda ise cebinizde bin liranız olduğundan iflas etmeden en azından bir süre daha idare edebilecek zamanınız vardır. Yani brüt rezervleri göz önüne aldığımızda size ait olmayan paralarla alacaklarınızın borcunu ödüyorsunuz. Buradaki mantık tamamen şu gerçeğe dayanıyor. Sizde parası bulunanların hepsinin aynı anda gelip borçlarını tahsil etmeyeceği gerçeği. İşte dostlar, swap durumlarımız ve rezerv durumlarımız bu şekilde. Şimdi gelelim ilk baştaki sorumuza. Bizi ne kurtarır? Swap mı? I M F mi? Hiç düşünmeden söylüyorum, I M F. Peki başka alternatifimiz yok mu? Dostlar, biz swap'ı dolar kuru üzerinde baskı olmasın, ödemeler dengesinde sorun çıkmasın diye yapıyoruz. Ama bizim bundan çok daha önemli sorunlarımız var. Çok daha büyük sorunlar. Dolar T L kuru sadece bir barometre. Tüm ekonomi maalesef buna indirgenmiş durumda. Bütçe dengemiz çok ciddi açıklar veriyor. Merkez Bankası'nın karlarını ve yedek akçelerini son iki yıldır aktarmamıza rağmen durum böyle. İşsizlik rakamları çok yüksek. Bütün dünya iki bin yirminin ilk çeyreğinde küçüldü. Bugün açıklanan rakamlara göre biz yüzde dört buçuk büyüdük. Nasıl oldu anlamadık. Enflasyon rakamlarına kimse güvenmiyor. Hemen her şeyi ithal ediyoruz. Karlılığı olmayan devasa yatırımlar, hasta garantili hastaneler, geçiş garantili köprüler, tüneller ve daha bir sürü gider kalemi. Tasarruf eğilimi hiç yok. Durumu düzeltebilmek için en olmayacak senaryo hükümetin veya siyasi erkin kendi önlemlerini alması. Gerçi siyasiler üzerlerinde baskı olmazsa ipe un sererler. Seçim dönemi derler, oy kaygısı derler, Türkiye'nin bekası derler, itibar derler ve alınması gereken önlemlerin hiçbirini almazlar. Zaten ekonomiyi yönetenler her şeyi bizden daha iyi biliyor. Biz hepimiz salağız. Anlaşamadığımız şey şu. Alınmaya çalışılan her önlem günü kurtarmaya yönelik. Attığınız her adım iki adım sonrasında tökezlemenize yol açıyor. Kurumların güvenilirliği ve liyakatı bir, diye bir şey kalmadı. Bakın bugün Merkez Bankamız Mayıs ayı finansal iki bin yirmi istikrar raporunu açıkladı. İnternette bulabilirsiniz. Bu raporun ikinci sayfasında diyor ki, öte yandan yurt içindeki daralma ithalatı azaltmakta. otuz beşinci sayfada diyor ki, yurt içi talepteki toparlanmaya bağlı olarak ithalat talebindeki artış devam ederken. Şaka gibi bir söylenen öbür söyleneni tutmuyor. Bize yapmamız gerekeni zorla yaptıracak bir mekanizma lazım. Öbür türlü anlamıyoruz ne yapmamız gerektiğini. Beceremiyoruz. I M F'ye gidip anlaşma yollarını aramak en mantıklısı.
Burada bana kızanlar olacaktır I M F'ye adres gösteriyorum diye. Zira I M F'nin iç işlerimize karıştığı, siyaseti şekillendirmeye çalıştığı, emperyalizmin bir maşası olduğu, tamamıyla ülkelerin bekasına zeval getirecek şekilde davrandığı algısı var. Ayrıca I M F piyasa gereksinimlerini göz ardı edici politikalar uyguluyor. Bu algılar doğru olabilir. Ama şunu unutmamak lazım. Bu dünyada I M F'nin kapısını bizden başka çalan ülkeler de var. Birçok ülke I M F ile standby anlaşması yaptı ve başarılı da oldu. Olmayanlar da var tabii. En son yaptığımız anlaşmayı hatırlayın. Biz de gayet başarılıydık. Birleşmiş Milletler'e göre bu dünyanın üzerinde yüz doksan altı tane egemen ülke var ve bunların yüz seksen dokuzu I M F'ye üye. Yani neredeyse bütün dünya. Üye olmayan yedi ülke var. Bunlar Monaco, Liechtenstein, Doğu Timor, Tayvan, Kuzey Kore, Küba ve Vatikan. Biz bin dokuz yüz kırk yedi yılından beri I M F'ye üyeyiz ve bugüne kadar tam on dokuz standby anlaşması yaptık. Madem iç işlerimize bu kadar karışıyor, deli miyiz bunca defa kapılarını çalalım? Hem niye aidat ödüyoruz I M F'ye? Ya da oradaki yirmi dört kişilik icra direktörleri kurulunda neden bir Türk bürokrat var? Ki bu Türk bürokrat dokuz ülkeden sorumlu. Bu yüz seksen dokuz ülkenin tamamı deli mi böyle komplo teorilerinin göbeğinde olan uluslararası bir kuruluşa üye alıyorlar? Bakın sevgili dostlar, I M F'nin asıl amacı fona para sağlayan ülkelerin yatırdıkları fonun akıbetini garanti altına almaktır. Bu fona Türkiye'de katkı yaptığından dolayı aslına bakarsanız bizim paramızı da koruyor. Ondan sonraki görevi bizim ekonomimizi toparlamamız için gerekeni yapıp yapmadığımızı kontrol etmektir. Birinci amacı hiçbir zaman bu kontrolün ya da toparlanmanın takip edilmesi değildir. Türk halkı için I M F zehirli bir sözcük. Zira daha geçen hafta yapılan bir araştırmaya göre halkın yaklaşık yüzde yetmişi I M F'ye iyi göze bakmıyor ki bu çok anlamsız bir şey. Bu olaya varoluşsal veya beka sorunuymuşçasına bakmak ve tepki göstermek anlamsız. Zira ekonomimiz zorlanıyor ve ekonomiyi döndürmek için gerekli fonlara artık ulaşmamız gittikçe zorlaşıp pahalaşıyor. Bizim kaynak ihtiyacımız yaklaşık yetmiş yetmiş beş milyar dolar civarı ki bu rakam gayri safi milli hasılamızın yaklaşık yüzde onuna denk gelir. I M F'den çekebileceğimiz maksimum para miktarı kırk beş elli milyar dolar civarında. Bize bu kadar kaynağı başka kimse vermez, veremez. Şu bir gerçek. I M F ile yapılan standby anlaşmaları genelde seçim kaybettirir. Zira I M F'nin alacağı önlemler ekonomiyi küçültüp yavaşlatıyor. İşsizlik artıyor, harcamalar kısılıyor. I M F'nin düşünce tarzı şu. Ekonomiyi bir arabaya benzetiyor. Gittikçe yalpalayan ve yavaşlayan bir araba. I M F diyor ki önce duralım, sorunu giderelim, sonra tekrar yola çıkalım. Buna karşı çıkanlar da çok fazla. Onlar da diyorlar ki arabanın yalpalamayacağı bir hıza inelim, yalpalama bitince yeniden hızlanırız. Her iki tarafında kendince haklı olduğu taraflar var tabii.
Ama standby için olmasa bile korona fonu için I M F'ye başvurmamız gerekiyordu. Bugüne kadar tam seksen ülke bu fon için başvurdu. Toplam kaynak bir trilyon dolar civarında. Bizim burada neredeyse koşulsuz alacağımız dokuz milyar dolar bir para vardı. dokuz on milyar ekstra swap için saçma sapan ülkelerin önünde takla atıyoruz. Bu fakir ama gururlu genç havasından bir an önce kurtulmamız lazım. Yoksa her geçen gün fakirleşiyoruz. İyi yetişmiş insanlarımızın çoğu ülkeyi terk etmek istiyor. Ayrıca I M F'den korkmamak lazım. Korksanız bile korkunun ecele faydası yok. Türkiye'den çıkan paranın geri gelmesi şu an için imkansız. Kanamayı durduramıyoruz. Yapılan standby anlaşmaları on iki ve yirmi dört aylık bir süreyi kapsar. Nadiren de otuz altı aya uzatılır ve hiçbir zaman bu süreyi aşmaz. üç yıl iç-, içerisinde yıkılıp gitmeyiz herhalde. Zaten I M F bizi yıkmazsa biz kendimiz yıkılacağız. I M F bizim için köprüden son çıkış gibi. Onsuz idare edebilir miyiz? Cevap sorunun içinde saklı. Sadece idare edebiliriz. Sorunlara çözüm bulamayız. Aslında şu ana kadar I M F ile aramızda ne olduğunu biliyor musunuz? Angajman süresi bittiği anda Alaturka yani Türk tipi ekonomi yönetimine geri dönüyoruz ve bu da bizi sürekli aynı noktaya getiriyor. I M F ile kaygılar biraz da size anlatacağım şu kısa hikayeden kaynaklanıyor. İsterseniz bu kısa hikayeden sonra videoyu bitirelim. I M F Bretton Woods ikizlerinden biri. Diğeri Dünya Bankası. İkisi de aynı toplantıda bin dokuz yüz kırk dört yılında kuruldu. Ve kuruluşları da ilginçtir ki Rusya'da bulunmaktadır. Bu toplantıların amacı bin dokuz yüz yirmi dokuz yılındaki ekonomik buhranın etkilerinin azaltılmasıydı. Zira üzerinden on yıldan fazla zaman geçmesine rağmen bu etkiler hala görülüyordu. İşte bu krizin ardından bin dokuz yüz otuzlu yılların ortasında Amerika Birleşik Devletleri ülkesindeki altın ticaretini yasakladı. Ve bu yasak dolayısıyla halkından bütün altınları kendisine satmasını istedi. Yaklaşık üç yıl içerisinde bütün altınları satın aldıktan sonra bir gecede altının fiyatını yükselttiğini açıkladı. Yani bir manada kendi halkına kazık attı. Birleşik Devletler buradan çok ciddi paralar kazandı ve elde ettiği fonlarla I M F, Dünya Bankası ve C I A kurdu. Hepiniz hoşça kalın. Sevgiler.